Sırada Beşiktaş camiasını yasa boğan bir ölüm haberi var. Siyah beyazlı takımın bir taraftar grubunun amigosu olan Seyit Subaşı, Karagümrük maçında tribünde tartıştığı biri tarafından öldürüldü. Saldırgan amigo Subaşı'nı bir alışveriş merkezindeki kafede otururken kurşun yağmuruna tuttu. O dehşet anlarına muhabir arkadaşımız Özlem Aktay ulaştı. İşte o korkunç cinayetin ayrıntıları.
Beş el silahla ateş edildi. Ondan sonrasında zaten yerde yatarken gördük.
7 kurşun isabet etmiş.
Tribünde başlayan tartışma cinayetle noktalandı. Saldırgan Beşiktaş'ın amigosu Seyit Subaşı'yı kurşun yağmuruna tutup öldürdü.
Ambulansla gitti. Öldüğünü öğrendik daha sonra da zaten. Aralarında herhalde husumet varmış.
Beşiktaş'ın amigosu Seyit Subaşı'yı hayattan kopartan o cinayet dün saat 17 sularında Bayrampaşa'da işte bu alışveriş merkezinin girişindeki bu kafede yaşandı.
Orada oturuyordu zaten. Gelmiş, geldikten sonra da beş el ateş etti.
Amigo ile Mustafa Yaşar bu kafede bir araya geldi. İkili önce bir süre konuştu. Ardından Mustafa Yaşar masadan kalktı. Tekrar masaya döndüğünde o dehşeti yaşattı. Seyit Subaşı Beşiktaş taraftar grubunun amigosuydu. 33 yaşındaki saldırgan Mustafa Yaşar Beşiktaş Karagümrük maçında onunla tartıştı. Saldırganın iddiasına göre maç sonrasında da amigo Seyit Subaşı ona bir el ateş açtı. Ancak isabet etmedi. İşte o olay taraflar arasında husumete dönüştü. Sonrasında Mustafa Yaşar silahla dehşet saçtı.
Yani hiç sebepsiz yere saçma sapan bir şekilde.
Bir can gitti.
Evet, bir can gitti.
O dehşet anlarının yaşandığı saat mesai bitimine denk gelmişti. İşte bu yüzden saldırının gerçekleştiği kafe kalabalıktı. Kurşun yağmuruyla birlikte burada büyük bir panik yaşandı. İşte o saldırgan da o kargaşadan hızlıca kaçtı. Otoparka aracına yöneldi. 45 yaşındaki amigo kanlar içinde yere yığıldı. Çok kan kaybetmişti. İlk müdahale hemen olay yerinde yapıldı. Hızlıca hastaneye yetiştirildi ama çabalar onu hayatta tutmaya yetmedi. Silahlı saldırgansa çok geçmeden yakalandı. 33 yaşındaki saldırgan aracına bindi, otoparktan çıktı ve olay yerinden kaçarken tam bu kavşağa geldiğinde ekipler onu durdurdu ve cinayet silahıyla birlikte gözaltına aldı. Saldırgan ifadesinde Seyit Subaşı ile aralarında husumet olduğunu, alışveriş merkezinde onu görünce de öldürdüğünü söyledi. Cinayeti itiraf eden o saldırgan tutuklandı.